Rahmeti sonsuz olan Erhamer Rahimin, kullarına karşı çokça merhamet, şefkat sahibi bulunan alemlerin Rabbi Allah Subhanehu ve Teala bizleri cehennemin her çeşit azabından, ateşinden muhafaza buyursun. Ve Rabbimiz Allah Subhanehu ve Teala bu mübarek Ramazan ayını bütün Müslimlerin, müminlerin günahlarının bağışlanmasına, cehennemden kurtuluşuna vesile kılsın. Bu bağlamda Hicr suresindeki bazı ayeti kerimeleri zikredeceğiz ve inşallahu Teala bu ayetler ışığında cehennemle ilgili konuşacağız ve yine bununla ilişkili ders alacağımız, ibret alacağımız inşallah bazı rivayetler aktaracağız. Tabi asr-ı saadetteki insanların, ashabın ve Allah'ın kelamı Kur'an'ı ve Resulullah'ı iyi anlamış, idrak etmiş, fehmetmiş olan o örnek, o güzide insanların Allah Azze ve Celle'ye karşı takvalarını ve Allah'ın azabından ne derece korktuklarına dair güzel örnekleri göreceğiz biiznillah. Hicr suresinin kırk üçüncü ve kırk dördüncü ayeti kerimelerinde Rabbimiz şöyle buyurdu. Bismillah ve inne cehenneme lemev'iduhum ecma'in. Kesinlikle onların hepsine vaad olunan yer cehennemdir. Leha seb'atu ebvab ve onun yedi kapısı vardır. Likulli babin minhum cuz'un maksum. Her kapıya onlardan ayrılmış bir pay vardır. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz Allah Azze ve Celle cehennemin yedi kapısının bulunduğunu açık bir şekilde beyan etmekle beraber Kur'an'ın çeşitli ayet-i kerimelerinde de cehennemin farklı isimleri zikredilir. Bunlar da yedi tanedir. Cehennem, hutame, sair, leza, sakar, cahim ve haviye. Bunlardan cehennem ateşin en üst tabakasıdır ve burası Muhammed Aleyhisselam ümmetinin asi olanlarına tahsis edilen yerdir. Ve tabi günahkar Müslimlerin bulunduğu yer olacaktır. Bu sebeple elhamdülillah Müslimler, müminler ebedi bir şekilde cehennemde kalmayacaklarından dolayı burası belli bir süre Allah Subhanehu ve Teala'nın takdir ettiği belli bir süre sonra boşalacaktır. Ve halkının tamamıyla boşalacağı ve rüzgarların kapılarını birbirine çarpacağı ateş tabakası da budur. Bundan sonra leza gelir. Ondan sonra da sırasıyla hutame, sair, sakar, cahim ve haviye. Cehennem tabakasından sonra da sırasıyla ikincisinde Hristiyanlar, üçüncü tabakada Yahudiler, dördüncüsünde Sabiiler yani yıldıza tapanlar, beşincisinde Mecusiler, altıncısında Arap müşrikleri, yedincisinde münafıklar, Firavun hanedanı ailesi ve İsa Aleyhisselam'a sofra indirilmesini isteyip indirildikten sonra onu inkar edenler, ona küfredenler bulunacaklardır.
Allah ona rahmet etsin. Enes bin Malik'in rivayetine göre Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu bu ayetle ilgili. Bir pay Allah'a şirk koşanlar yani müşrikler. Bir pay Allah Azze ve Celle hakkında şüphe duyanlar. Bir pay Allah'tan gafil olanlar. Diğer bir pay şehvet ve arzularını Allah'a tercih edenler. Başka pay Allah'ın gazabını, öfkesini çekerek kendi öfkelerini rahatlatma yoluna gidenler. Bir diğer pay Allah'tan alacakları mükafatı kabul etmeyerek arzularını dünyada gerçekleştirenler ve bir payda Allah Azze ve Celle'ye karşı kibirlenenler, büyüklenenlerdir. İlim ehlinden değerli bir zat Ebu Abdullah el-Hüseyin bin Hasan bu konuyla ilgili şöyle bir izahat yaptı. Allah'a şirk koşan kimselerden kasıt iki ilah kabul edenlerdir. Yani Allah ile birlikte bir başka ilah uyduranlardır. Şüphe edenlerden maksat kendilerinin bir ilahı var mıdır yok mudur bilmeyenlerdir. Onun şeriatı hakkında bu şeriat ondan mıdır değil midir diye şüpheye düşenlerdir. Allah'tan gafil olanlarsa Allah Azze ve Celle'yi kesinlikle inkar eden ve haşa varlığını kabul etmeyen dehrilerdir. Yani günümüz deyimiyle ateist kafirlerdir. Şehvet ve arzularını Allah'a tercih edenlerse Allah'ın nebilerini, emir ve nehyini yalanladıklarından dolayı sonuna kadar masiyetlere gömülen ve harama batanlardır. Allah'ın gadabını çekerek öfkelerini rahatlatma yoluna gidenlerse Allah'ın Resullerini ve Allah Azze ve Celle'nin yoluna davet eden diğer davetçi mümin kimseleri öldürenler, kendilerine samimiyetle nasihat edenlere ya da yollarından başka bir yol izleyenlere, yani kendi küfür ve şirklerine tabi olmayıp Allah'ın tevhid dinini seçenlere eziyet edenler ve işkence edenlerdir. Devamla şöyle zikrediyor. Allah'tan alacakları payı, mükafatı istemeyerek kendi hevalarını, arzularını gerçekleştirenlerse öldükten sonra dirilmeyi, hesabı inkar edenlerdir. Bunlar arzu ettikleri şeylere ibadet ederler ve Allah Subhanahu ve Teala'dan alacakları bütün mükafatı, ecri istemeyenlerdir. Allah Azze ve Celle'ye karşı gelen ve baş kaldıran isyankarlar, asilerse içinde bulundukları durumun hak mı yoksa batıl mı buna hiç aldırmadan, hiçbir şekilde bunun üzerinde tefekkür etmeyen, ibret almayan ve yaşadıkları ile ilgili de bir hücceti delili bulunmayan kimselerdir. Yazıklar olsun bu kimselere ki Allah Azze ve Celle'den ve onun nimetlerinden gafildirler. Rabbimiz bizi bu gafletten ve bu gaflete düşmüş olan bu insanlardan muhafaza etsin. Özellikle bu ayetlerle bağlantılı olarak şimdi sahabenin ve hakikaten iman eden müminlerin, takva ehlinin Allah Azze ve Celle'nin azabından ne derece korktuklarını, Allah Subhanehu ve Teala'nın tehditlerini ne kadar çok ciddiye aldıklarını gösterecek bazı ibretlik hikayeler zikredeceğiz.
Bakın Hicr suresinin zikrettiğimiz kırk üçüncü ayeti ve inne cehenneme lemev'iduhum ecmaîn ayeti inzal olduğunda ve Selman bin Farisi, Allah ona rahmet etsin, bu ayeti işittiğinde nasıl bir tavır içine giriyor ve neler yaşıyor? Selman Farisi bu ayeti duyduğunda korkudan üç gün aklı başından gitmiş bir halde sağa sola kaçıştı. Ne yapacağını bilemez oldu. Ve bir süre sonra Peygamber aleyhissalatu vesselamın huzuruna getirildi ve Allah Resulü ona durumu sordu. Ey Selman, senin bu durumun nedir? Selman Farisi, Ya Resulallah, şu şüphesiz ki onların hepsine vaat olunan yer cehennemdir ayeti indirildi. Seni hakla gönderene yemin ederim ki kalbim bu ayetle paramparça oldu dedi. Allahu Ekber. İşte ashabın Allah'ın ayetlerine karşı duyarlılığı, hassasiyeti ve bilhassa Allah'ın azabından, Allah'ın tehditlerinden duyduğu korku ve haşyeti bu nitelikte ve bu ölçülerdeydi. Allah Azze ve Celle hepsine merhamet etsin, bizlere de onları layıkıyla örnek almayı nasip etsin. Ve bu olaydan sonra da elhamdülillah Allah Azze ve Celle Hicr suresinin kırk beşinci ayeti kerimesini inzal buyurdu. Hem Selman hem de diğer ashabtan müminler bununla ferahladılar, teselli buldular. O da innel muttakine fi cennetin ve uyun. Takva sahipleri ise kesinlikle cennetlerde ve pınar başlarındadırlar ayeti kerimesi. Evet, yine Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine karşı ashabın gerek kadın olsun gerek erkek olsun hissettikleri o samimiyet, o hassasiyete örnek başka bir rivayet daha. İslam'ın ilk müezzini Bilal radıyallahu anh, Allah ona rahmet etsin, şöyle buyurdu. Dedi ki, Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine mescidinde tek başına namaz kılıyordu. Bedevi Arap bir kadın Allah Resulü'nün yanından geçti ve arkasına namaza durdu. Tabi Resulullah aleyhissalatu vesselam bu sırada kadının arkasında namaza durduğunun farkında değildi. Allah Resulü kıraati sırasında Hicr suresinin mezkur ayetini okudu. Yani onun yedi kapısı vardır, her kapıya onlardan ayrılmış belli bir pay vardır ayetini. Bu esnada bedevi kadın namaz kıldığı yerde bayılarak yere düştü. Kadın düşünce Nebi sallallahu aleyhi ve sellem düşüşünden, belki de çıkardığı sesten dolayı namazı bırakıp yanındakilere su getirilmesini emretti. Su getirildi ve Resulullah aleyhissalatu vesselam kadının yüzüne bir miktar su serpti ve bunun üzerine kadın kendine geldi. Kadın ayılınca Resulullah kadına sordu. Ey kadın, durumun nedir? Kadın dedi ki, Ya Resulallah, bu Allah'ın indirdiği kitabında yer alan bir emir midir? Yoksa sen bunu kendiliğinden mi söylüyorsun?
Nebi aleyhissalatu vesselam, ey bedevi kadın, bu okuduğum Yüce Allah'ın indirdiği kitabı kerimindendir dedi. Bedevi kadın bunu duyunca, peki benim azalarımdan, vücut parçalarımdan her birisi o cehennemin kapılarından birisinde mi azap görecek diye sordu. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Hayır, o kapılarından her birisi için onlardan ayrılmış bir pay vardır. Yani bu kapılardan cehenneme girmeyi hak edenlerden her bir kesim kendi amellerine göre orada azap görecektir cevabını verdi. Ve bunun üzerine kadın şunu söyledi. Allah'a yemin ederim ki ben fakir bir kadınım. Malım yok. Ancak yedi tane kölem var. Ya Resulallah, seni şahit tutuyorum. Bu kölelerden her birisini cehennem kapılarından bir kapı karşılığında Allah Azze ve Celle'nin rızası için azat ediyorum. Allahu Ekber. Ve bunun üzerine bakın Cebrail aleyhisselam geldi ve Resulullah'a şunları söyledi. Ya Resulallah, o bedevi kadına Yüce Allah'ın cehennemin bütün kapılarını ona haram kıldığını ve buna karşılık cennetin bütün kapılarını da ona açtığını müjdele dedi. Subhanallah, Subhanallah ve bihamdih. Rabbim sen bizlere böyle kamil, böyle sarsılmaz, böyle razı olduğun bir iman nasip et. Yine razı olduğun şekilde bir takva hali ver bizlere. Allah Azze ve Celle bu anlatılanlardan ibret almayı, ders çıkarmayı ve içinde bulunduğumuz kötü hallerimizi bir an önce ıslah etme yoluna girmeyi bizlere nasip etsin.